Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün ne yapacağız? Çok güzel bir G K eldivenimizi tanıtacağız. Ee, bu kendi markamız. Kendi e, markamızı zaten uzun yıllardır yapıyoruz. Bir hemen e, çok vakit kaybetmeden bir eldiveni giymek istiyorum. Şöyle bir açayım. Şöyle bismillah. Eldivenin yapısı çok güzel. Ee, bilekleri çok, e, ben dokuz numara giyiyorum. Herhangi bir problem yok. Şöyle saatimi yine unuttum çıkarmayı. Siz eldivenlerinizi giyerken saatinizi çıkartın. Ben şöyle yine, evet gerçekten ben dokuz giyiyorum. dokuz, dokuz buçuk. Bu dokuz numara bana oldu. Bunun bandajları da var arkadaşlar. İsterseniz bandajları da kullanabiliyorsunuz. Gerçekten bu anlamda da güzel bir yapı veriyor. Eldiveni çok konuşmaya gerek yok. Güzel bir eldiven, hoş bir eldiven. Hibrit kat diyoruz bu eldivene. Gerçekten bu eldiveni de tavsiye ederim. Çok güzel bir eldiven, kaliteli bir eldiven. Ee, bu eldivende gerçekten e, aradığınızı bulabilirsiniz. Piyasaya göre çok uygun fiyatlar. iki bin beş yüz T L. Lüks markalar almanıza bence hiç gerek yok. Bir tane bunu idman için alın, bir tane maç için alın. Gerçekten farkı göreceksiniz. Hiç gerek yok bu kadar bir, e, bir bütçe vermeye, çok yüksek bütçe vermeye. İşte ben de yüksek bütçeli ürünler satıyorum ama tavsiye ettiğim kendi markam. Kalitesi güzel, duruşu güzel, oturuşu güzel, her şey güzel arkadaşlar. Şöyle sizlere tavsiye ederim. E, bu anlamda da bu G K eldivenlerinin beyazı var, siyahı var, e, böyle mavi silahlı var, hepsi var. Tavsiye ederim. Gerçekten bunu çok e, veriyoruz. Toptan da veriyoruz, parakende de veriyoruz. Tutuşu zaten çok iyi. Şurada jelatinleri var. Bunları çık-, çıkartmanız gerekiyor zaten, biliyorsunuz. Bu anlamda da e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. İstediğiniz incelememi istediğiniz bir ürün varsa her zaman ilkleri başardığımız için bunu da sizin için yaparım. Ee, çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Şimdi ellerimi çıkartayım. Kendinize çok dikkat edin. Herkese hayırlı günler.